Ormanda kükredi bir aslan. Hemen kaçtı küçük tavşan. Fil su içti hortumuyla. Maymun atladı daldan dala. Haydi haydi dans edelim. Hayvanları öğrenelim. Herkes şimdi ses çıkarsın. Bu hangi hayvan? Bul bakalım.
Şimdi siz söyleyin bakalım. Bu hangi hayvan? Evet, bu bir aslan. Bravo çocuklar.
Denizde yüzüyor sevimli balık. Yanında zıplıyor bir yunus. Kaplumbağa yürür çok yavaş tik tik. Papağan konuştu merhaba cak cak. Haydi haydi dans edelim. Hayvanları öğrenelim. Herkes şimdi ses çıkarsın. Bu hangi hayvan bu? Bul bakalım.
Şimdi siz söyleyin bakalım. Bu hangi hayvan? Evet, bu bir tavşan. Bravo çocuklar.
Kuzular birlikte meledi me me. Kediler ses çıkardı miyav miyav. Köpekler havlar hav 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 ve horoz öter. Bütün hayvanlar ne güzel. Hepsi birer dosttur bize. Sevgiyle koruyalım onları, haydi şarkımızı söyleyelim.
Şimdi siz söyleyin bakalım. Bu hangi hayvan? Evet, bu bir kaplumbağa. Bravo çocuklar.
Haydi haydi dans edelim. Hayvanları öğrenelim. Herkes şimdi ses çıkarsın. Bu hangi hayvan? Bul bakalım.
Şimdi siz söyleyin bakalım. Bu hangi hayvan? Evet, bu bir yunus. Bravo çocuklar.
Denizde yüzüyor sevimli balık. Yanında zıplıyor bir yunus. Kaplumbağa yürür çok yavaş tik tik. Papağan konuştu merhaba cak cak. Bütün hayvanlar ne güzel. Hepsi birer dost bize. Sevgiyle koruyalım onları, haydi şarkımızı söyleyelim. Söyleyelim.